Taziye evine gittik. Avukat olan oğlu gelmiş İstanbul'dan. Kızı da doktormuş. O cenazeye yetişememiş ama sonradan gelmiş. Avukat oğlanın dediğine göre yurt dışında görev yapan bir oğlu daha varmış. Bulunduğu ülkeden uçak ayarlayamamış, o yüzden babasının cenazesine gelemeyecekmiş. Nasıl yollar dedi damat oğluna. Vallahi araba yol dayanmıyor dedi. Lastikler kış lastiği idi. Bastım geldim. Kar kış çok ama yollar açık dedi. Sorun olmadı. Saçlar sarıya boyanmış. Suratta 1 kilo makyajla iki kadın girdi içeriye. Çay getirdiler sağ olsunlar. Rahmetliden konuşan bahseden hiç yoktu. Evden, arabadan, menkulden, borsadan, ekonomiden konuşuldu da konuşuldu. Çok bekledi ama sizi rahmetli, dedi bir başka yaşlı amca. Bir anda buz gibi hava esti odada. Ne yapacaksın dedi damat. Herkes kendi hayatında. Öyle yatalak falan da değildi. İyiydi kayınbabam ama dert varmış, anlayamadık diye cevap verdi. Bizim için çok mücadele verdi, dedi avukat olan oğlu. Ablamı, beni, abimi iyi yetiştirdi diye anlattı. Değerli dostlar, herkes bir şey konuşuyor ama kimse bir Fatiha okuyalım demiyordu. Demek ki yaşarken evde olmayan öldükten sonra da olmuyordu. İnsanlık bizde kalsın diyerek görevimiz gereği çektim besmeleyi, okudum 3 İhlas, bir Fatiha'yı. Avukatın, doktorun, damadın, gelemeyen oğlanın ruhuna da okudum. Nasıl olsa giden gitmiş gittiği yere. Amellerini de götürmüş. Evinde dert edeni de, dua edeni de yoktu. Sürekli dünya konuşulan o ölü evinde. Demek ki giden için tasa edecek bir şey yoktu. Rahmetli de yaşarken hep oğlan avukat, kız doktor, diğer oğlum konsolos diye anlatır, çocuklarının mesleğiyle, makamı ile övünürdü. Allah Celle Celaluhu ne istediyse vermiş. Her şeyler vardı ama geride bir Fatiha okuyacak Ayşeler, Fatmalar, Mehmetler, Fatihler yoktu.
Rahmet dileyip, sabır dileyip çıktık evden. Bir Fatiha da sokağa okudum. Yüksek binaların duvarlarına üfledim ve yürüdüm dünyanın üstüne. Ne diyordu Fuat Köreke? A deyince at, B deyince bıyık hatırlattılar körpecek beyinlerimize. A deyince Allah, B deyince Bismillah diyen bir neslin inancını bozmak için aldılar elimizden elif bağımızı. Ama biz unutmayacağız Elif ile başlayan aşkı. Değerli dostlar, Rabbim hepimize salih, saliha evlatlar nasip eylesin. Her gün olmasa da cumadan cumaya bizi hatırlayacak bir hatim, bir Yasin-i Şerif, en azından bir Fatiha okuyacak evlatları Rabbim bizlere nasip eylesin. Oğullarımızın, çocuklarımızın, kızlarımızın makamı mevkisi değil, onların imanı, inancı bizim ahiretimizi kurtaracak. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.